İbadet etmeyen insan kulluğunu unutur. Acizliğini unutur. Allah Azze ve Celle kullarına acizliklerini hatırlatmak istedi. Ve insana verilen kabiliyetleri göstermek istedi. İnsana irade verildi. Oruç olmasa iradeyi fark edemeyiz. Allah Azze ve Celle Hazreti Adem'e cennette bir imtihan hazırladı. Adem'e dedi ki, ey Adem, koskoca cennet, istediğini ye iç. Sadece şu ağaç, buna karışma, bundan yeme. Şeytan geldi, dedi ki, ey Adem, Allah sana bu ağacı neden yasakladı bilir misin? Adem yok dedi. Dedi ki, bundan yersen ebedi olursun, ölümsüz olursun. Ölümsüz olmayasın diye Allah sana bunu yasakladı. Bir de bundan yersen melek olursun. Melek olmayasın diye. Hazreti Adem bu tuzağa düştü ve aldı yedi. İradesini kullanmalıydı. Allah Adem'e cennette antrenman yaptırdı. Şeytanı ona tanıttı. Şeytan var. Seni şöyle şöyle kandıracak. Nefsin var. Nefis şunları isteyecek. Ama bir de ben sana irade verdim. İradenle nefsine ve şeytana karşı koyabilirsin. Allah hem şeytanı tanıttı Adem'e cennette, hem nefsini tanıttı, hem de ona verilen iradeyi fark etmesini sağlamak istedi. Nasıl ki Adem'e o ağacı yasakladı, onu adeta o ağaca karşı oruç tutmasını emretti. Bize de bu dünyada bazı şeyleri yasakladı ve böylece irademizin farkına varmamızı istedi. Nefsimiz var, şeytan da var, bir de irade var. İrade ile ikisine karşı koymak mümkün. Allah Azze ve Celle bunu öğretmek istedi.